Herkese yeni bir günden merhaba. Yine ben kamera arkasındayım.
Merhaba.
<laughs> Salih kamera önünde.
Evet.
Tesettürlü olunca zor oluyor biraz bizim için.
Öyle oluyor değil mi?
Hı hı, maalesef. Ee, şimdi sabah kocaman bir bardak, küçük bir bardak limonlu suyla başlıyorum ve hemen büyük bardak suyla başladım. Salih de öyle başladı artık benimle beraber.
Hı hı.
Ee, daha sonra yumurta falan, onları hızlandırılmış bir video olarak sizinle paylaşırım. Ve e, burada da o kukinalarım. Bunları değiştireceğim, böyle buralara bahar dalları ekleyeceğim banyoya ve buraya. Güzel olur ya. Küçük bir kırk T L'lik bir değişimle aslında buranın havasını değiştireceksin.
Diyorsun.
Aynen. Bir de şöyle bir şey istiyorum şuraya. Böyle e, bir masa gibi bir şey oluyor, uzak ayaklı.
Hı.
Kahve köşesi tarzı bir şey istiyorum buraya.
Hı.
Ya yazın balkona e, balkon takımı alacağız ya. En azından buradan pıt pıt alıp gideriz gibi düşündüm. Ne diyorsun? Ucuz mesela elli T L'ye.
Yüksek bir masa mı? Yüksek bir masa mı?
Yüksek bir masa böyle. Şuradan şöyle. Şöyle. Burasını kapatmış olacağız. Şuralara da raflar.
Hmm.
Fincanları, kupaları koyarım.
Olabilir.
Güzel olmaz mı?
Güzel olur.
Aynen. Çok da şık durur.
Aynen.
Siz ne dersiniz bilmiyorum. O zaman biz güne başlayalım. Evet, şu anda saat kaç? altı mı?
Evet.
Biz buraya film köşesi yapıyoruz. Kanepeyi tamamen yatak moduna getirip burada film izliyoruz öyle. Bayağı güzel oluyor.
Bazen yapıyoruz böyle bir şey.
Bunu bir ilk evlendiğimizde yaptık. Bir de şimdi yapacağız.
Bir de şimdi.
Biz çok film izleyen birisiyiz. Bugün izleyesimiz tuttu böyle. O kadar çok yağmur yağıyor ki anlatamam size. Sürekli bir yağmur modundayız. Bu da benim enerjimi şey yapıyor böyle, tüketiyor sanki.
Evet.
Evet, şimdi de artık film moduna geçelim.
Ben oturdum.
Salih geçti film moduna.
Aynen.
Hemen battaniyeyi alacağım. Buraya bir meyve falan getireceğim. O bize yeterli oluyor.
Aynen öyle.
Evi de temizledim. Dün de misafirim vardı o gün. Bayağı dağınıktı. Şimdi tertemiz oldu. Mutfak da temiz. O zaman bize, biz filme, siz de diğer videoya.
Salih biraz önce işe gitti. Gitmeden önce de bizi güvenlikten aradılar. İşte size bir kargo gelecek diye. Ben de diyorum ki hiçbir şey sipariş etmedim. Acaba ne gelecek diye. Birisi bana bir şey göndermiş. Çiçek sepetinden. Salih'e de soruyorum hani sen bir şey mi sipariş ettin dedim. Acaba sonra kredi kartı gelecekti. Kredi o mu gelecek dedim. Birisi bir şey göndermiş. Çok merak ettim. Kim acaba? Hemen şöyle açmak istiyorum ama önce notu açsam daha mantıklı olacak. Gerçekten merak ettim kimden geldiğini. Gerçek hiçbir fikrim yoktu bunun hakkında. Bu ne? Sümeyye Polat tatlısı A. Ha, Sa- Salih. Salih göndermiş öyle S C P Polat. <laughs> Vallahi şok etti beni. Hiçbir şey de yoktu böyle. Hani özel bir günümüz falan. Ee, görmemiştim gerçekten, bu arka saat şuraya görüyorum. İnci gönderdiğini tahmin ettim ama böyle şık bir şey hiç düşünmüyordum. Gerçekten ona teşekkür ederim buradan. Ee, çok nazik bir davranış oldu. Allah razı olsun. Bayağı güzel, bunu da açacağım. Bunu bir keresinde yorumlarında okumuştum. Çok pis kokuyor diye. Ya. <laughs> Acaba hangi renk çıkacak? Merak ettim. Sizle de paylaşalım. Bu şeftali. Evet, biz hazırlandık. Salih Bey hazır. Ben de hazırım. Evet, bu da e, sabahki sürpriz kolyem. Salih hiçbir şeyden habersiz bana kolye göndermişti. O sizinle beraber açtığım kolye.
Bir sürpriz yapalım dedim.
Aynen. Ben e, aslında işin şeyini söyle, anlat bakalım. Neden bu inci kolyeyi aldın?
İnci kolye mi?
Hı.
Sümeyye Hanım e, YouTube'dan böyle <clears throat> istiridye içinde inci çıkartma videoları izliyordu. Bir ara. Sonra benim aklıma geldi o videolar.
Çok izliyorum ben öyle. Hani rengarenk inciler çıkartıyor.
Evet.
Hoşuma gidiyordu.
Hoşuna gidiyordu. Ben de dedim e, neden olmasın? Gerçeğini alayım. Kendi çıkartsın.
E, şeyine taksın, boynuna taksın dedim. Öylelikle bir e, sürpriz yapmış olduk.
Ya böyle ince düşünmesi çok hoşuma gitti. Hani böyle anlık hiçbir şey yok yani, doğum günü, yıl dönümü, şu bu. Yani hediyenin maddiyatı da önemli değil. Anlık gelmesi çok mutlu etti. Yani.
Seviyoruz bir şeyler be.
Aynen. <laughs> Şimdi e, biz artık sonunda bu tabloyu asabildik ve odanın da şeyini değiştirdik.
<laughs> Evet ya. Günlerdir yerde duruyordu bu. Bir türlü şey yapamadık yani.
Maalesef.
Göster istersen. Çok güzel oldu.
Şöyle göstereyim size.
Çok hoş oldu bak.
Şimdi Sal, e, şu dünya haritasını e, şöyle anlatayım size.
Aynen.
Biz e, albüm, düğün albümünü bastırmadan önce ben dedim ki ben fotoğrafımın basılmasını istemiyorum. Evde böyle kocaman sadece benim fotoğrafıma gerek yok dedim.
Aynen.
E, ve işte şey fotoğrafçıyla konuştuk. Fotoğrafçıya dedim ki istediğim herhangi bir fotoğraf basılabilir mi? Evet, basılabilir. Çiçek basılabilir mi? Basılabilir. Şu basılabilir mi? Basılabilir. Salih'in odasına ben dünya haritasını çok seviyorum. Bizim ilk hayalimiz de şey e, böyle bir dünyayı gezmekti. Allah nasip ederse inşallah o hayalimizi de gerçekleştireceğiz. Ki ilk istediğim yerde Azerbaycan.
İnşallah.
<laughs> Çok istiyorum Azerbaycan ve İran.
Azerbaycanlı dostlara selam olsun.
Evet, ben Azerbaycan şirkette çalıştım. Çok iyiler. Ee, çok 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 iyiler. Ben Azerbaycan aşığıyım. Çok severim kardeşlerimizi de, o ülkeyi de. Öyle yani. Neyse, dünya haritasının sebebi de buydu. Siz de e, yeni evlenecek olanlara tavsiyem olsun. Masasını da böyle getirdim. Şunu da buraya koydum ki bir de arkasından hemen kolay çıkıp girebilsin. Ee, sadece buraya şu e, şeyi saati asmadık. Buraya da şey gelecek. Neydi bu? Ikea'da yine o bebekler için oluyor ya. Şifonyer tarzı bir şey. O gelecek ki Salih'in kitaplığı almıyor.
Raflı mı?
Altı çekmeceli. En azından şu ıvır zıvırı kaldırır.
Ha, çekmeceli altı.
Hı hı.
Üstü boş.
Üstü boş.
Hmm.
Çok iyi olur yani.
Anladım.
Yani buradaki şu üst taraftaki tüm ıvır zıvırı toplar, e, masanın üstündeki gereksiz. Mesela benim boyalarım hep böyle burada duruyor. Onların da olması lazım.
Tabii onlara bir yer bulmak lazım ya.
Evet. O yüzden onu almamız lazım. O da çok bir şey değil.
Bir de koridorda da bir sürü evrak, evrak var, bir şeyler var.
Ha, onlar da var mesela. Evrakları. Salih'in mesela bazen e, birilerinin davaları geliyor. Onların dosyaları oluyor. Onlar tertemizce durur. Yani güzel bir dosyalık yapmak istiyorum. Ee, o da iki ya da dört bin T L mi? üç bin iki yüz mü? Öyle bir şey. Hani tam fiyatını veremiyorum.
Hmm.
Hani Allahu alem. Öyle fiyat.
O kadar yoktur ya.
Var mıdır?
Valla fiyatlar yükseliyor biliyorsun. Günü gününü tutmuyor. <laughs> Öyle yani. Ama çok hoşuma gitti size tekrardan.
Bakacağız.
Evet, birazcık boyu küçük oldu ama artık böyle olsun. Şöyle de hemen masasını, masasını çok seviyorum. Enza Home'dan almıştık masayı. Böyle de avizesi şık bir kombinasyon oluşturdu.
Evet. Tam ofis oldu burası ya.
Evet, Salih'in hoşuna gidiyor. Şuraya cübbelerini koymak için, cübbesini koymak için dilsiz uşak istiyorum. Ya buraya ya da şuraya.
Bilsin uçak.
Cübbesi de orada duruyor. <laughs> Ve böyle odanın son hali de şu şekilde.
Aynen.
Da Salih Can Polat. <laughs> Evet, biz de şimdi benim e, büyük amcamın oğlu, na, oğlunun kızının doğum günü vardı, gidememiştik.
Na gideceğiz.
Ve biz hiç el öpmeye de gidemedik. O da büyük bir abimiz olduğu için onun yanına da gidememiştik. Şimdi hep iki, ikisini birledik yani, öyle bir durum oldu.
Aynen.
Evet, şimdi oraya gideceğiz ve bebeğe bir tane hediye almamız lazım doğum günü olduğu için.
Bakalım. Hı hı.
Bir hediye seçeceğiz. Hani bebek eşyalarından da çok anlamam ama.
Bebek e, kıyafet mi?
Hı hı.
Herhalde kıyafet alırız.
Kıyafet muhtemelen ya da oyuncak tarzı bir şey, bilmiyorum.
Oyuncak almayız. Daha çok küçük.
Bir yaşına girdi.
Bir yaşında, evet.
Alınabilir. Bilmiyorum, bakacağım ne hani hoşuma giderse orada onu alacağım. Görüşürüz o zaman abime de.
Evet.
Ne yapıyorsun Salih?
<laughs> Şey yapayım.
<laughs> Salih bizim bir şarkı vardı, onu söyleyip duruyor sürekli. Biz Zara'ya geldik. Zara'dan şöyle birkaç elbise bakalım dedik.
Ama bunlar da güzelmiş.
Hı hı.
Bebek.
Ama bunun kumaşı bebeği rahatsız edebilir içini.
Bakayım içi neymiş? İçinde astar var.
Biraz sert gibi. Hı. Bakalım neler seçeceğiz şöyle. Çok hoş elbiseler var ya. Ben böyle şeyleri de seviyorum bebeklerde. Hatta büyüklerde de seviyorum ben bunu biraz. Bu ne kadarmış? iki yüz on dokuz yirmi lira.
iki yüz yirmi. Disney.
Disney. Şöyle. Şöyle. Bu da Salih Can Polat.
Bunlar bir Nisan'a kadar indirimdeymiş.
Evet. Ya şu e, L C Waikiki'de şöyle bir elbise gördüm. Çok tatlı değil mi? Öyle.
Evet, çok güzel.
Ya L C Waikiki artık böyle Zara Home tarzı. Zara'da çok güzel bulamadım çünkü yaş yoktu. Hep böyle ya büyük yaş ya da çok küçük yaş vardı. Şunlara bakın ya. Şimdi bebek için bir şeyler bakacağız. Bakalım neler bulacağız. Gelin bakalım. Şunlara bak.
Evet, bu da güzelmiş.
Değil mi?
Ama o da peki çocuk bebek.
Kot etek.
iki üç yaş mı o?
Ee, bilmiyorum ki. Şöyle bakalım neler bulabiliriz. Bunlar çok güzel. Ne kadarmış? iki yüz. Bu da çok güzel duruyor. Bu da olabilir.
Bunlar da güzel. Ya çok güzelmiş. Aynısı Zara'da gördük. Değil mi?
Evet, aynısı.
Yaş, yaş aslında
Aynısı gibiydi, doğru.
üç yüz elli T L. Burada da iki yüz elli T L. Yani artık pek ama aynısı değildi.
Hmm, yüz lira oynuyor.
Daha güzeldi. Onun kumaşı daha farklıydı ama yaş yoktu. Ee, bizimkilerine uygun yaş yok.
Hmm.
Bir yaş.
Hmm.
Bu güzel duruyor ama. Hmm, şöyle güzelmiş. Çok fiyatları çok farklı ya. Hepsinin.
Yükselmiş mi?
Hmm, üç yüz lira diyor.
Hmm.
Aynısı Zara'da da var, aynı fiyat. Gel bakalım. Evet, Tantitoni'den böyle bir hediye aldım. Termoslu musluk diye, e, suluk diye geçiyor. E, çok sağlıklıymış. İçerisindeki suyu bayatlatmıyor ya da sütü falan. Her türlü her amaçla kullanabiliyorsunuz. Böyle bir içeriği var. E, sağlık işte bilmem ne kartları da oluyor içerisinde. Şuraya bastığınızda da şöyle çok güzel, e, şey çıkıyor böyle lastiği. Damaklarda uyumlu, damak uyumluymuş. Hoşuma gitti. Almak isteyenler olursa Tantitoni'den alabilir. Bir de bebek almıştık. O da şu anda oynuyor. Onu da daha sonra gösteririm inşallah sizlere. Evet, biz misafirlikten geldik. Hemen bu banyodan kapanış yapıyorum. Dişlerimi fırçaladım ve e, akşam kremlerini süreceğim. Bana çok fazla hangi kremleri sürdüğüm soruluyordu. Bu e, Yves Rocher'in serumunu genç kızlığımdan beridir sürekli kullanıyorum. Gerçekten cildime hiçbir etki etmeyen doğal içerikli bir e, serum. E, şimdi bu aralar bu anti-aging'e başladım. Cildime böyle sanki botoks etkisi uyguluyor gibi geliyor bana. Bulursanız şöyle hemen şeyini koyayım. Siz araştırır bulursunuz. E, ve Lancome'un birazcık fiyatı yüksek ama Renergie serisi yani efsane diyebiliyorum. E, çok güzel. Yani herkes kullanmalı. E, çok faydalı. Dişlerimi de fırçaladım. Artık buradan kapanışı yapmak istedim. E, böyle Suluhan'dan aldığım şu e, bunlara ne deniyordu bilmiyorum. Kuru bitkileri koydum buraya ama birazcık yukarıda duruyor. Onları da düzenlerim artık. Şuraya da bir bahar dalı alacağım. Bahar dalı aldıktan sonra da artık her şey daha da güzel olur. Böyle değişim güzel oluyor. Küçük mesela elli liralık bir değişim olacak ama burayı tamamen değiştirecek. Şunlar kalır, okaliptuslar. Ama şuradaki şu, e, kokinaları çıkartıp bahar dalı koymayı düşünüyorum. Öyle bakalım, değiştirdiğimde sizlerle de paylaşırım. Hayırlı günler dilerim.